Of, sabah sabah uyandırdım Merve ya. Ya ben babana şey olsun diye ne bileyim hem ne yaptım ki?
Ya öncelikle babamı etkilemek için paso sallıyorsun.
Esasen çocukluğum Venedik'te geçti. Arkadaşlarla mahalle maçı yaparken su topu oynardık. Malumunuz.
Ya hiç susmuyorsun ki. İlla ki gözüne gireceksin adamın.
Entelektüel misin evladım?
Ben. Ben doğduğumda beni fulara sarmışlar.
Gökhan abartma istersen.
Yaşıtlarım kaba kulak olurken ben aydın yabancılaşması geçirmişim. Evlerden uzak. Çok kötü aslında. Yalnız ilk sözüm ne olmuş biliyor musun? İçselleştirmek. Muazzam.
Nereliydiniz siz Gökhan?
Floransa.
Floransa?
Evet. Anne tarafım Tokat, baba tarafım Floransa. Floransa muhaciriyiz biz. Sanatın kalbi. İki dakika heykel görmeyeyim, böyle elim ayağım titrer, deliririm. Bu liseden arkadaşlarım. Yani çok anlamazlar böyle şeylerden. Hani lise işte, yalnız kalmak istemiyorsun. Onları neden bu kafeye getiriyorum biliyor musunuz? Durun. Sanattan anlar mısınız Yusuf Bey? Belli ki anlamazsınız. Ama ben anlarım. Mesela bu postmodern bir duruş. Bu ise antik Yunan'dan kalma bir antilop. Bu da Zeus. Ee, farklı bir yorum. Ama en sevdiğim, bunu yakından görmenizi isterim. Muazzam bir soyut heykelcik.
Bu.
Evet.
Zencefil bu evladım. Müşterilerin çayına konuluyor bu. Artı orada neler var? Keçi boynuzu var, tarçın var.
Evet, farklılık anlamında.
Edebiyatla aran nasıl evladım?
<laughs> Bir an hiç sormayacaksınız sandım. Acayip. Çehov okumayan yürüsün gitsin. Kalksın gitsin. Defolsun lan! Geriyor bu konu beni. <laughs>
Ben okumadım evladım.
Hadi bakalım.
Ee, Gökhan ya.
Okuyun ya Çeho. Ayıp. Zencefil koyayım mı çaya? Çaya, kahve.
İkincisi, sen ne anlarsın organizasyondan, araba süslemekten falan. Al beni gidelim okula. Ne karışıyorsun adamın işine?
Allah zihin açıklığı versin kızım.
Sağ ol babacığım.
Şu çift erken seçebilse bırakabilirdim sizi ben ama şu bizim eleman hala ikna edemedi baksana. Nerede o eski cıva gibi cevval delikanlılar?
Burada.
Müşteri sormayacak bile. Bir görüşte çözecek müşteriyi.
Ben. Şey yani yardım etmek isterim efendim.
Gökhan bir dur Allah aşkına.
Siz hiç merak etmeyin.
Ne yapacak bakalım?
Organizasyon bizim işimiz. Nasıl bir şey düşünmüştünüz?
Yani biz aslında yaptığım meslekle alakalı plaka arkası yazıları olur ya.
Her yaşa, zümreye, mesleğe uygun yazımız mevcuttur. Siz hangi meslekle uğraşıyorsunuz?
Ben öğretmenim ama aslında tam...
Çok güzel. Şöyle bir çek ediyorum. Beden eğitimi hocası. Şöyle yazıyoruz. En uzun mesafeyi beraber koşacağız.
Evet, en uzun mesafeyi birlikte koşacağız ama beden eğitimi öğretmeni değilim kardeşim.
Çünkü felsefe hocasısınız. Evleniyorum, o halde varım.
O da değil.
Çünkü fizik değil mi? Fizik ben nasıl göremedim ya? Fizik hocasısınız siz. Şöyle. Sevinçten uçmuyorsak Newton'a olan saygımızdan. Klasiğimizdir.
O da değil.
Din kültürü mü? Hayalim de helalim oldu.
Yeter kardeşim, o da değil.
Aa, ben bu kızmayı tanıyorum. İlkokul hocasınız siz. Bu naif, böyle uyarır tarzda sistemkar kızma. Hocası, ilkokul hocasısınız ya. Çocuklara kızar gibi. İlkokul hocalarımız için şöyle bir şey var. Ali geline bak, Işıl çeyrek tak, Ömer kızımıza iyi bak, içme gelinin dayısı içme.
Kardeşim, yüzme hocasıyım ben, yüzme. Bildiğin yüzme hocasıyım.
Abi sen neden söylemiyorsun ya? Ben sabahtan beri soruyorum mesleğin ne? Burada çırpınıyorum bir şeyler ya. Yüzme hocasıyım desene. Yüzme hocalarımız için ne dediğimiz çok belli. Ön plakaya, evlilik çok güzel gelsene. Arka plakaya, başta soğuk ama sonra alışıyorsun.
Ya yeter, sen sorunlu musun? Sen sıkıntılı mısın kardeşim? İstemiyoruz, bir git başımızdan ya.
Ay manyak bu ya, Allah şunu başımızdan.
Şş, ne yapıyorsun ya? Aa. Ya aslında...
Başka bir şey mi konuşsak?
Olur.
Dün gece konuşmanın en önemli yerinde yine kayboldun.
Sorma ya. Uyuyakalmış.
Hmm. Nasıl bir uyku bu? Seni kaç kere aradım açmadın. Hem gördüm. Gece online olmuşsun.
Ne online ya? Aşkım benim uykum derin yani biliyorsun. Ben herhalde böyle uyandım. Telefona bakmak mahiyetinde falan o ara şey yapmışımdır. Online olmuşumdur.
Hmm. Bu uyuyakalma bahaneleri çok olmaya başladı Gökhan Karademir. Hem senin yüzünden gece uyuyamadım. Çok yorgunum. Bütün gün nasıl geçecek hiç bilmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.